Hepiniz hepiniz merhaba arkadaşlar. durdurmasını bilmiyorum. hepinizi bir daha hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün Angry Neighbor oynayacağım. Google'dan yükledim. İyi ki. Ee, virüslü de olabilir. İnşallah değildir. Olabilir. Öyle virüslüyse biz bittik. Evet. Ben çoktan elime levye almıştım. Biraz oynadım. Virüs yok. Uuuu. <laughs> <laughs> oh. oh my gosh. Ya. Yeah. Bir dakika. Lan. Onu. <laughs> oh no. Levye gitti. Onu. Bu dur? Ben burada. Kaç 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 kaç. Adam daha demin kapıyı kırdı. yanının en değişik. Evet, burada bir yıldır kalacağım. Ben. And here a news cameraman jumped from his helicopter evet. into twelve feet of water to buoy up a victim. Remarkably, all were saved, though four people were injured in the Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy downpour. I <laughs> do Second time. Jump not water. Got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain. Evet. Ben kendime biraz büyük kaptırmışım. Ha, o yüzden Oh bu da. Ooh Çıktım. gelemiyor lan bu. saattir ben bununla uğraşacağım sanırım. Kutuları part 2'de alacağız <laughs> ama <yani>. haberiniz <laughs> olsun. Evet. Nerede it accumulated Hep buradan çıkacağım. Oyun oynayacağım bununla. Ee... tak buradan çıkabilirim. Ee? Buradan çıkamaz mı? Hmm. Bir kutu lazım. Buraya çıkmak için. Bu camdan böyle çıkacağız. Böyle. Buradan böyle çıkacağım buraya. Sonra buradan gelip çıkacağız buraya. Kutu lazım. Bize düz kutu şurada. Öl evet, var. Tamamdır. Bir şu iki kutuyu alalım. Hiç görmedi. Kimse görmeden. <laughs> evet, buradan çıkıyorduk. Hop. Evet, kutuyu şuraya koyalım. Gitme. Evet. Çık çık. Kombi kutu. Hayır hayır hayır, hayır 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 Hayır. hayır, No. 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 no, hay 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 my gosh. Ne yaptım lan ben daha demin? Oha. Wow. Uçtuk ya right be sopa! Buradan çıkmaya çalışacağım. Allah. İki kutuya alak <laughs> Yav nereye gidiyorsun ya? Hop. hayır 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 no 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 no, no. koş. O bir nere gidiyorsun? He. Evet. <laughs> ya uçurma beni. Evet şuradan çıkalım. Şu an 10 dakika oldu. Bir on şey Oha. No no no. Evet. Evet. Lan. Çık şöyle. Hayır, hayır uçurma. 2 saattir çıkmaya çalışıyorum ya. No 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 no. Ui. Oğlum no hep bunu açıyorum yanlışlıkla ya. Evet, evet. Hayır, hayır. Bir tane daha şansımı deneyeceğim oğlum. Oh my gosh. Ne oluyor lan. Oha bir gürültü geldi.

back in.